Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Tekrar hoş geldiniz. Senedindeki ravinin cerh edilmesi sebebiyle zayıf sayılan hadislere bakıyorduk. Şimdi şaz dediğimiz zaman sağlam bir sikanın, değil mi, kendisi gibi sika ravilerin ya da kendinden daha sika ravilerin rivayetine muhalif bir rivayet ediyorsa buna şaz hadis diyorduk. Muallel dış görünüşü itibariyle sahih gibi görünüyor ama gizli bir kusuru varsa buna da muallel diyoruz. Münker, zayıf, cerh edilen bir ravinin, sağlam sika olan bir ravinin rivayetine aykırı bir hadisi rivayet etmesi. Metruk, işte yalan söylemekle suçlanan, müttehem bil kizb bir ravinin yalnız başına rivayet ettiği hadise biz metruk hadis diyoruz. Müdreç hadis, rivayetin aslında olmayan bir sözün, ifadenin herhangi bir ravi tarafından rivayete eklenerek aktarıldığı hadis. Muzdarip hadis, güvenirlik, sıhhat yönüyle aynı seviyede olan, işte iki ayrı senetle aktarılan iki hadis anlam yoluyla birbiriyle zıt ise, birbiriyle çelişiyorsa, zıt ise, bir zıtlık taşıyorsa bu iki hadis, bunlara ne diyoruz? Muzdarip hadis diyoruz hocam. Evet, bunlar ravinin, evet, ravinin cerh edilmesi sebebiyle zayıf sayılanlar. O halde burada cevabımız yalan söylemekle suçlanan, işte müttehem bil kizb bir ravinin yalnız başına rivayet ettiği hadise biz ne diyoruz? Metruk hadis diyoruz hocam. Anlaşıldı. Hemen diğer sorumuza geçelim. Mutezile kelamcılarının bir kısmı bu teoriyi ilahi fiillere uygulamıştır. Bunlar Allah'ın ol emriyle bir şeyi doğrudan yaratması gibi o şeyi sebepler aracılığıyla da yaratabileceğini söylemiş. Mesela işte bitkilerin tozlaşması olayında rüzgarın aracılığını buna örnek göstermiştir. Bu parçada bahsedilen durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Evet, kelam ilminde biz buna ne diyoruz? Evet arkadaşlar, cevapları yazalım. Ben bir göreyim kimler ne yazıyor, kim ne biliyor. Hüsun nedir? Tevlit, aslah, kümun, tafra. Evet, bu kavramlara aşina olacağız. Çünkü e, sınavlarda bu kavramlar karşımıza çıkacak. O yüzden bu kavramları bilmemizde fayda var hocam. Şimdi öncelikle cevabı bulalım. Boş mu bıraktın Serap hocam? Bunun içinde olması nedir? Kümun. Tafrayla bunu karıştırmayalım. Tevlit nedir hocam? Tevlit, kulun iradi fiillerinin ilahi bir tesir olmadan birbirini meydana getirdiği esasına dayanan mutezile görüşü. Mesela taşın atılması iradeli bir failden meydana gelmesi bakımından vasıtasız bir fiil.
Taşın hedefe ulaşması, işte ortaya çıkan ölüm vasıtaya bağlı bir fiildir. Bu durumda taşın hareket edip sonuç doğurmasına ne diyoruz? Tevlit. Bu fiilin sonucu da mütevellittir. Evet, tevlitle mütevellidi anladık inşallah. Salah aslah, salah kişi için faydalı olmak, onun haz ve sevinç duymasına vesile olmak anlamında. Aslah ise işte kullar hakkında en uygun, en faydalı olan şey demek. Mutezile'ye göre kul için aslah olanı, en iyi olanı Allah Celle Celaluhu'nun yaratması vaciptir diyorlar. Buna da salah aslah meselesi. Bir de teceddüdi emsal var. Cismi oluşturan araz ve cevherlerin her an yok olmasının hemen ardından yenilenmesi suretiyle varlığını sürdürmesi. Mesela çizgiyi oluşturan noktalar. Noktadan sonra nokta bitiyor. Hemen arkasından başka bir nokta. Hemen arkasından başka bir nokta. Bu noktalar ne yapıyor hocam? Bir çizgi oluşturuyor. Buna ne diyoruz? Teceddüdü emsal. Hemen yok olup arkasından onun yenilenmesi. O zaman bu soruyu anladık değil mi? Bu parçada bahsedilen e, tevlit olmuş oluyor. Neden? İşte bitkilerin tozlaşması olayında rüzgarın aracılığını buna örnek gösteriyoruz. O taş olayındaki gibi e, burada cevabımız tevlit oluyor. Allah'ın adil ve hakim olduğu, her fiilinde bir hikmet ve amacın bulunduğu hususu bütün kelamcılar tarafından kabul edilmiştir. Ancak ilahi fiillerin bir illete veya amaca bağlanmasının onun uluhiyetine bir sınırlama getirip getirmediği konusunda kelamcılar arasında görüş ayrılığı bulunmaktadır. Allah alem, Allah insan ilişkisi çerçevesinde kader, hüsün kübu, işte vücub, alellah, hidayet ve benzeri açısından bunu sürdürebiliriz. İşte bu parçada bahsedilen durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Evet, bu kavramları bilmemizde yine fayda var hocam. Bu kavramlar karşımıza bakın çıkacak. Özellikle lisansa girecek kardeşlerim, e, ön lisansa girecek kardeşlerim için de geçerli. Bu kavramlar karşınıza çıkacak. Ta'dil ve tecvir. Hızlanı biliyor muyuz nedir? Vücub, vücubu biliyor muyuz? Tefviz, tevfik. Gayret bizden, tevfik Allah'tan diyoruz mesela. Evet, burada cevabımız A seçeneği. A seçeneği diyen öncelikle hocalarımı tebrik ediyorum. Medine hocam, Songül hocam, evet Mihriban, Gül, Mihriban hocam, Kevser hocam, Zehra hocam, Serap hocam, bunlar A dediler. Evet, burada cevabımız arkadaşlar ta'dil ve tecvir olacaktı.
Tadil ve tecvir nedir? İşte Allah'ın mutlak adalet sahibi oluşunun insanlara yönelik fiillerinde bir sınırlama getirip getirmediğinin tartışmaları. İşte Allah ile alem, Allah ile insan ilişkisi çerçevesinde kader, hüsün ve kubuh, iyi kötü meselesi, vücuh, vücub dediğimiz alellah, hani salah aslah meselesi, hidayet, bu gibi tartışmalar neyin içine giriyormuş hocam? Tadil ve tecvir. Hızlan, Allah'ın buyruklarına boyun eğmeyen insanlardan yardımını kesmesi. Allah'ın buyruklarına boyun eğmeyen insanlardan yardımını kesmesine hızlan diyoruz. Vücub, Mutezile'nin adalet ilkesi gereğince kulların dünya ve ahiret mutluluğuna erişmeleri için gerçekleştirmeleri gereken fiilleri yaratmanın Allah'a vacip olması meselesi. Yani salah meselesi. Aynı zamanda vücub alellah olarak biliniyor. Tefviz, kişinin kendine ait hukuku bir yetkiyi başkasının kullanmasına izin vermesi. Ya hatırlarsanız tefviz talak vardı hocam, değil mi? Hatırlarsanız tefviz talak ne demek? İşte evlilik sırasında e, kocanın boşama yetkisini hanımına vermesi. Buna ne diyoruz? Tefviz. Tefviz talak mesela. Evet, vekalet gibi e, bir şey Hatice hocam. Tefviz neymiş hocam? Kişinin kendine ait hukuku bir yetkiyi başkasının kullanmasına izin vermesi. Tevfik nedir? Allah'ın hayırlı işlerde kişiyi başarılı kılması. Evet, gayret bizden, çalışmak bizden, tevfik kimden? Yüce Allah Celle Celaluhu'den. Allah'ın işte hayırlı işlerde kişiyi başarılı kılmasına ne diyoruz biz? Tevfik diyoruz. Bu zihniyet aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Hakem vakası ayrıca büyük günah işleyenleri ve kendi dışındaki Müslümanları tekfir eden, devlet geleneğine sahip bulunmayan ve medeni hayata alışmamış olan hariciler karşısında bütün Müslümanların eşitliğini ve medeni hayatı savunan ılımlı ve uzlaşmacı bir zihniyetin doğması kaçınılmaz bir sonuçtu. Bu durumda karşıt bir grup niteliğinde Arap olmayan Müslümanların temsil ettiği bir zihniyet ortaya çıktı. Amelleri niyet ve inançtan sonraya bırakanlar, büyük günah işleyenlere ümit verenler veya imanı sırf dille ikrardan ibaret görenler şeklinde tarifleri yapılmışsa da bunların imanla ilgili fikirleri sebebiyle bu zihniyeti karalamak amacıyla yapıldığı anlaşılmaktadır. Evet, bu zihniyet aşağıdakilerden hangisidir?
Evet, bir nevi mezhep de, ben bunu biraz şöyle farklılaştırdım bu soruyu. Hemen kolayca cevabımızın maşallahınız var, E, mürciye mezhebi olduğunu anladık değil mi arkadaşlar? Burada cevabımız mürciye mezhebiydi. Kurumların kronolojik sırası aşağıdakilerden hangisidir? Bakın Beytül Hikme var, Darül Hikme, Darun Nedve, Bağdat Nizamiye Medresesi. Bunların kurulmalarının kronolojik sırasını soruyorum. Hadi bunu yapalım. İlk önce burada kurulan hangisidir? Darun Nedve değil mi hocam? Cahiliye döneminde Peygamberimizin nübüvvetinden önce Peygamberimizin dördüncü atası, dedesi tarafından Mekke'de kurulmuş Kureyşlerin şeyiydi değil mi? Darun Nedve neye gelecek? Başa gelmesi lazım. Beytül Hikme kim döneminde kurulmuştu? Düşünelim. Beytül Hikmeler Abbasiler döneminde. Darul Hikmeler kim döneminde kuruldu? Fatımiler. Bağdat Nizamiyesi Selçuklular döneminde Nizamül Mülk'ün kurduğu. Şimdi burada cevabımız A mı olacak, B mi olacak? A ile B arasında gidip geliyorsunuz. Birincisinde şüpheniz yok. Darun Nedve başa gelecek. İkincisi acaba Darul Hikme mi, Beytül Hikme mi? Onda kararsız kaldınız. Arkadaşlar Darul Hikmeler Beytül Hikme'ye alternatif olarak ona ona rakip olarak kurulmuş. Önce Beytül Hikme kuruldu, arkasından Darul Hikme kurulmuştu. Yani önce bir gelmesi lazım. O halde cevabımızın rahatlıkla B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız burada B seçeneği olacaktı. Darun Nedve Peygamberimizin dördüncü dedesi Kusay bin Kilab zamanında, diğer bir ismi Zeyd biliyorsunuz, dört yüz kırk yılında Kabe'nin kuzeyine tavafa başlanan yerin arka tarafına önemli meselelerin görüşüp karara bağlandığı Darun Nedve denilen toplantı yeri yaptırıldı. Kureyş kabilesinin en önemli meseleleri burada görüşülüp karara bağlanıyordu. Darun Nedve. Sonra ne? Beytül Hikmeler. Abbasi halifelerinden Me'mun tarafından sekiz yüz otuzda Bağdat'ta kurulduğu söyleniyor. Ee, yani Beytül Hikme Abbasi devrinde Me'mun tarafından. Darul Hikme Şii İsmaili mezhebinden olan Fatimilerin halifesi Hakim bi Emrillah bu İsmaililiği yayacak, işte dai yetiştirmek için bu mezhebi akide ve hukuk açısından temellendirmek, Abbasilerin Bağdat'ta kurduğu Beytül Hikme ile rekabet edebilmek amacıyla bin dört yılında Kahire'de neyi kurdu hocam? İşte Darul Hikme'yi kurdu. İlim kültür merkeziydi bu. Kütüphanesindeki eserlerin sayısı hocam bir milyonu aşmıştı. Darul Hikme bu sene DİKAP sınavında soruldu hocam. Ee, O yüzden Darül Hikme'yi yeni hazırlayan hocalarımız size de sorabilirler. Bu yüzden Darül Hikme'yi bilelim. Bağdat Nizamiye Medresesi bu kuruluş tarihi itibariyle en eski değil. Nizamiye medreseler içerisinde. Nizamül Mülk'ün dünyada eşi benzeri olmayacak ve adını kıyamete kadar yaşatacak diye yaptırdığı medreseydi. Bağdat Nizamiye Medresesi. Bu da bin altmış yedi yılında tamamlandı. Anladık değil mi? Bu, bunları da böylece tekrarlamış olduk. Ee, o zaman devam ediyoruz. Bu parçada bahsedilen makam aşağıdakilerden hangisidir? Şehirlerde emniyet ve asayişin sağlanması, düzenin korunması, suçluların takibi ve yakalanması görevlerini yürüten emniyet güçlerini ifade eder. Halifeler veya valiler görevde olmadıkları zamanlarda ayrıca imamlık hizmetinde onu vekil tayin ederlerdi. Bu işte parçadaki bahsedilen makam hangisidir? Yani bir nevi günümüzdeki emniyet güçleri anlamında kullanılan bir tabir. Kadıl kudat nedir hocam? Hakim, hakimler, hakim bugünümüzdeki şurta cevabımız. Evet, şurta olacak. Sahibi şurta, yani cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. C seçeneği. Ee, bu kavramların tamamı bu sene DİKAP'ta çıktı. Öncelikle bunları e, şöyle gözden geçirelim. Mesela işte kadıl kudatlık İslam devletlerinde yargı sisteminin başında bulunan görevliydi. İslam tarihinde ilk defa Harun Reşit zamanında Ebu Yusuf'un kadıl kudat tayiniyle yargı sisteminde hiyerarşik bir yapı ortaya çıktı diyoruz. Emirül Ümera bazı İslam devletlerinde çeşitli idari yetkilere sahip kumandanlara verilen ünvandı. Devletin idari ve askeri mali işlerinin yönetimi konusunda halifeye danışmadan karar alma ve uygulama yetkisine sahipti. Sahibil şurta İslam devletlerinde, şehirlerde emniyet ve asayişi sağlamakla görevliydi hocam. Bir de Emirül Ümera var burada hocam bakın. Emirül Ümera, ona değinmedim ben burada. Emirül Ümera önemli. Neden? Emirül Ümera çıkmıştı zannedersem. Emirül Ümera halife adına ne yapıyordu hocam? Bir nevi hutbeden sonra ismi okunuyordu. Halifeye danışmadan her türlü işi yapabiliyordu.
Evet, burada kısacası arkadaşlar cevabımız sahibi şurta olacaktı. Devam edelim. Emeviler dönemiyle ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Emevilerle ilgili doğruları bulacağız. altı yüz altmış bir yedi yüz yedi yüz elli yıllar arasında hüküm süren ilk İslam hanedanıdır. Doğru mu? Halife Abdülmelik ilk İslam parasını bastırdı ve devlet dairelerinde Arapçayı resmi dil olarak ilan etti. Hanedana ilk atalarına nispetle Haşimiler de denilmektedir. Hilafet merkezi olarak Suriye yerine Irak, Irak'ı tercih ettiler. Evet, şimdi burada hangileri doğrudur? Hadi bulalım. Evet, maşallahınız var. bir ve iki dediniz. Hanedana ilk atalarına nispetle Haşimiler denilen arkadaşlar Abbasilerdir. Biliyorsunuz Peygamberimizin amcası Abbas'ın soyundan geliyordu. Abbas da biliyorsunuz büyük dedeleri Haşimiler. Haşim kolundan. Hilafet merkezi olarak Suriye yere, yerine Irak'ı tercih edenler yine Abbasilerdi. üç ve dört Abbasiler dönemiyle alakalıydı. Burada cevabımız A seçeneği bir ve iki olacaktı. Mutezile'nin muhalifleri tarafından Havariç olarak anılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz Mutezile çeşitli şekillerde isimlendirilmiş. İşte Mutezile için kullanılan Kaderiye, Muattıla, Seneviye ve Mecusiye, Havariç, Vaidiye, Cehmiye gibi isimler var. Muhalifleri tarafından mes mezhep tarafgirliğiyle verilen ancak Mutezile'nin benimsemediği isimler bunlar. Buna göre diyor işte hangisine, hangisinden dolayı onlara havariç deniliyor. Evet, korkacağınız bir soru değil, kolay bir soru. Burada cevabımız sizin de dediğiniz gibi B seçeneği, büyük günah işleyen kimse tevbe etmeden ölürse ebedi olarak cehennemliktir. Bu da aynı şekilde haricilerin yani havaricin görüşüydü. Havariç işte büyük günah işleyen kimselerin tevbe etmeden ölürse ebedi olarak cehennemlik şeklindeki görüşlerinden dolayı bu isim verilmiş Mutezile'ye. Muattıla Allah'ın zatının işte sıfatlarından soyut, soyutladıkları için aslında Allah'ın sıfatları zatının aynıdır diyorlar Mutezile'yi. E, Muattıladan saymak bu yüzden doğru değil. Zira Mutezile sıfatı Allah'ın zatına nispet edilen mana olarak anlamış. E, Muattılanın anlamı ise nedir? Allah'ın zatını sıfatlarından soyutladığı için gibi bir anlam çıkıyor. Bu isimle ama isimlendirmişler. Kaderiye diye niye isimlendirmişler?
İnsanın fiillerinde özgür olduğunu savunan, dolayısıyla kaderi inkar eden görüşlerinden dolayı ehl-i sünnet tarafından Mutezile'ye kaderiye denilmiştir. Seneviye ve Mecusiye denme sebebi, hayrın yaratıcısı Allah, şer'in yaratıcısı da insandır şeklindeki görüşlerinden dolayı. Hani varlığı açıklamada ikili bir sistem benzi, e, benimseyen dualizm var ya, dualizm, kainatı nur ve zulmet adlı iki tanrını işte yaratıp yönettiğine inanan mecusilere benzetmiş. Mecusilikle bu şekilde ilişki kurulmuş. Vaidiye, el vaad vel vaid var ilkesi var biliyorsunuz Mutezile'nin. O beş prensibinden biri. Burada vaidi öne çıkarması. Ya o yüzden vaidiye denilmiş. Vaid ne? Tevbe etmeden ölen bir kişinin şefaattan yararlanamayacağı gibi ebedi olarak cehennemde kalacağını öne süren bir ilke idi. Bu isimlerle alakalı önceki yıllarda arkadaşlar soru gelmişti. Bu yüzden bunları da tekrarlamış olduk. Şimdi Mutezile mezhebi denilince ilk bilmem gereken Allah'ın zatından ayrı sıfatları yoktur. Kur'an yaratılmıştır. Allah'ın ahirette görülmesi imkansızdır. Kur'an'da bildirilen haberi sıfatlar tevil edilmelidir. Allah vaadinden de vaidinden de dönmez. İnsan kendi fiilinin yaratıcısıdır. İşte Allah'ın pek çok sıfatı vardır. Ancak bu sıfatlar onun zatından ayrı düşünülmemelidir. Aksi takdirde onun zatından bağımsız başka ezeli varlıklar olduğu neticesi çıkar ki bu tevhide aykırıdır. Bu sebeple Allah hakkında konuşurken Allah kudret sahibidir denmeli, kadirdir denmemeli, denmelidir. Yani Allah kudret sahibidir denmemeli. Yani ne diyeceğiz? Kadirdir denmelidir. Evet, bu şekilde Mutezile tabii ki akıl, en başta akıl tabii ki akılla alakalı, onu biliyorsunuz diye e, yazmadım ben. Hadi şuna bakalım. Yukarıda verilen dua cümlesi hangi mezhebe aittir? Sabah vakti güneşin doğuşu esnasında güneşe karşı ayakta durulup kollar göğüs üzerinde çapraz olarak bağlanır ve ey Şems, bizi bedbahtlığa ve düşmanlığa karşı koru. Ey Rab, milletine lütufkar ol, onu müreffeh kıl, neslimizi koru, şahidimiz Melek Tavus'un ismidir şeklinde dua okur. Yukarıdaki verilen dua cümlesi, evet maşallahınız var. Hemen bunun Yezidilik olduğunu anladınız değil mi hocam? Burada nereden anladınız? Melek Tavus'tan. Hemen bunu çıkardık.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen inanç grupları arasında yer alan, birbiriyle rekabet halinde olduğu kabul edilen dualist bir tanrı anlayışını benimseyen, dini yıkanma vaftiz uygulamasına oldukça önem veren, Ginza adı verilen kutsal kitabı bulunan din aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hemen bunu Ginza'dan yakalayan kardeşlerim var. Dini yıkanma vaftizden yakalayan kardeşlerimiz var. Vaftiz, onlar da önemli. Dini yıkanma. Özellikle nehirin olduğu yerlerde yaşıyorlar biliyorsunuz. Dicle Fırat Nehri'nin kenarlarında. İşte onunla karıştırma hocam. Ginza. Onların kutsal kitabı Hristiyanların Ginza mı? Hepsini beraber karşılayacak hocam. Yani bir seçeneğin hepsi biri onu karşılaması yetmiyor. Tamamını karşılayacak. Ginza adı verilen kutsal kitabı olan. Evet, sizi fazla yormayayım. Burada cevabımız arkadaşlar Sabiilik olacaktı. Hemen kutsal metinlerine bakalım. Hinduizmin Vedalar, Sabiliğin Ginza, Şintoizm Kojiki Nihongi, Sihizm Guru Granth Sahib, Mecusiliğin Zerdüşliğin Zend Avesta Gatalar, Konfüçyanizm beş klasik, Wuking dört kitap, Seshu, Taoizm Tao Te King, Budizm Tripitaka üç sepet, Jainizmin de Agama Siddhanta şeklinde bunlar kutsal metinleriydi. İbn Meymun'un tespit ettiği Yahudilik iman esaslarını İslam'ın amentüsü ile karşılaştırırsak, meleklere iman, Mesih inancının olmayışı, ölümden sonra dirilme gerçekleşmesi. İbn Meymun'un on üç maddesi ile İslam'ın amentüsünün temel farkı hangileridir? Evet, zor bir soru. Ee, tabii ki zor sorular da gelecek böyle. Ee, bu İbn Meymun'un öncelikle e, karşılaştırma sorusu ve burada bizim amentüdeki amentümüz ile onların amentüsünü karşılaştıracağız. Onun on üç tane on üç maddelik biliyorsunuz. Cevapları yazın. Açıklamasını yaparız şimdi. Mesih inancı, Mesih inancı bizde var mı? Fark mıdır yani? Mesih inancının olma. Biz, yani bizden düşünün hocam. Bizde ama bizim şöyle bizim amentü ile kıyaslayacağız. Bizim amentü ile kıyaslayacağız. Dikkat edin buna. Bizim amentüde var mı? Yok. Demek ki farklardan birisi Mesih inancı olacak. Mesih inancının olmayışı bu fark. Onlarda meleklere iman var mı? Şimdi bizde ölümden sonra dirilme ger- gerçekleşmesi var.
Farkını söyleyeceksin hocam. Farkı. Yani onlarda olmayıp olan ya da bizde olmayan veya bizde olup onda olmayan farklarımız. Ama meleklere iman yok. İnanıyor olabilirler ama amentülerinde yok. O on üç maddelik. Tamam, sizi fazla yormayayım. Burada cevabımız arkadaşlar bir ve iki olacaktı. Meleklere iman, Mesih inancının olmayışı. Bu ikisi e, amentüler arasındaki fark. Şimdi İbn Meymun'un tespit ettiği Yahudi iman esaslarında işte her şeyi Allah Allahu Teala'nın yarattığından bahsediyor bakın. Tanrı ezeli ve ebedidir. Peygamberlerden bahsediyor. Tanrı insanın bütün işlerini, düşüncelerini bilmesinden bahsediyor. Mesih gelecektir diyor bakın. Onların amentüsünde Mesih var. Yani Mesih inancının olmayışı. Bizde var mı Mesih inancı? Yok. Meleklere iman bizde var, onlarda yok. Meleklere iman yok. Ölümden sonra dirilme onlarda var hocam. Ölümden sonra dirilme gerçekleşecektir onların e, Yahudi iman esaslarına göre. Aşağıdakilerden hangisi hutbenin sünnetlerinden değildir? Hutbenin sonunda Nahl suresinin doksanıncı ayeti şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder ayetini okumalı. Hatip her iki hutbeyi de ayakta okumalı. Hutbeye Allah'a hamd ile başlamalı. Kelime-i şehadet ve peygambere salavat okumalı. İki hutbe arasında oturmalı. Evet, bunlardan hangisi hutbenin sünnetlerinden değildir? Evet, A ve E arasında gidip geliyoruz. Öncelikle düşünelim hocam. Nahl suresinin doksanıncı ayeti ne zaman? Evet maşallah Sevde hocam hemen leb demeden leblebiyi söyledi. Ömer bin Abdülaziz döneminde Nahl suresi doksanıncı ayet okunmaya başlandı. Yani o zaman onun sünnet olduğunu söyleyemeyiz. Dikkatli hocalarım hemen cevabı yakaladılar. Burada cevabımız tabii ki A seçeneği olacaktı. A hutbenin sünnetlerinden değildir. Hutbenin sünnetlerini de şöylece hızlıca tekrarlayalım. Hatibin minbere yakın bir yerde bulunması, Cuma'nın ilk sünnetini minberin önünde kılması lazım. Hatibin minbere çıktıktan sonra yüzünü cemaata dönük olarak oturması lazım. Ezanın hatibin huzurunda okunması lazım. Hatibin ezandan sonra kalkıp Her iki hutbeyi ayakta okuması lazım. Hutbe okurken hatibin yüzünün cemaate dönük olması lazım. Sesli olarak içinden gizli evuzu çektikten sonra Allah'a hamd ve sena ile başlaması, kelime-i şehadet okuması, Hazreti Peygamber'e selavat getirmesi, cemaate nasihatte bulunması, Kur'an'dan bir ayet okuması, hutbeyi iki bölüm halinde yapması ve iki hutbe arasında kısa bir süre ortalama üç ayet okuyacak kadar oturması. İkinci hutbeye de birincide olduğu gibi Allah'a hamd ederek Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme selavat getirerek başlaması, İkinci hutbede müminlere af ve mağfiret dilemesi, onlara afiyet ve esenlik vermesi ve onları muzaffer kılması için Allah'a dua etmesi, hutbeyi kısa tutması. Bunlar arkadaşlar hutbenin sünnetlerindendi. Evet, böylece arkadaşlar D H B T iki denememizi de burada bitirmiş olduk. Hemen doğru netlerinizi alayım. Bakalım kimler neler yaptı, kaç doğru yaptınız, onları bir görelim.